Evet arkadaşlar merhabalar. Şimdi TomoeRiver kağıdı daha başka kalemlerle deneyeceğiz. Evet, şimdi paralel penle bir deneyelim. Paralel pen nasıl, iyi midir, kötü müdür? Tabii paralel pen hepiniz biliyorsunuzdur. Buradan şöyle gösterelim. Paralel penler piyasadakiler. Evet, 1.5, 4.5, 3.8, 3, 2.4 ve 6 milim şeklinde sıralanıyor biliyorsunuz. Ve bunları bir deneyelim bakalım. TomoeRiver kağıtta nasıl bir sonuç verecekler merak diyoruz. İlk önce 1.5'tan başlıyoruz. Evet, paralel penin 1.5 uçluk yapısını denediğimizde tabii ki gayet güzel. Biraz ıslak yazar paralel pen ama kuruduğunda herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Şimdi ise paralel penin 3 milimini 2.4 milimini deneyelim. Evet, 2.4 de bu şekilde. Şimdi de 3 milimi deneyelim. 3.8'i deneyelim. Evet, 4.5 milim.
Evet, bu şekilde. Tabi 6 milimde artık yer sığmadığı için bazı şekilleri yapamadım. Yani şunu söyleyeyim, mesela 6 milimde hiç dağılma yapmadı. 5'te biraz dağılma yaptı. 3 milimde dağılma yaptı. Bunun şeyle ilgisi olabilir. Mürekkebin renginden olabilir. Mesela siyahta dağılma yapmaması ilginç. Ama 4,5 olan ve 3 milimde olan pembe ve mavi mürekkep, turkuaz rengindeki mürekkepte dağılma yaptı kısmen. Tabii kalemi bastırmakla da ilgili olabilir bu. Yani çok bastırırsanız tabii ki daha çok dağılma yapar. Çünkü sonuçta burada akıtılan mürekkep normal dolma kalem mürekkebinden kat kat fazlası olduğu için haliyle belli bazı yerlerde dağılmalar yaptı. Evet, Tomoe River'in paralel pen ile olan deneyimini incelemeye çalıştım. Artık yorum sizin, karar sizin. Düşündüğünüz, sormak istedikleriniz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.